Uyurken bile elin karnında. Ben sana nasıl söyleyeceğim? Nasıl söyleyeceğim?
Miran gel bak, iki tane nar çıkmış.
Reyyan! Dayan kızım, dayan. İyileştireceğim seni.
Reyyan.
Reyyan!
Tamam tamam, iyi misin? Şş, tamam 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 tamam. Rüya gördün. Geçti gitti. Buradayım ben, tamam mı?
Çok garip bir rüya gördüm. Yine, yine o bebeğimi kaybettiğim rüyalar gibi.
Reyyan. Zorlama kendini artık. Bak sen anlattıkça etkisinden çıkamıyorsun. Hadi unut artık.
Azize Hanım bir şeyler yapıyordu o. Yardım etmeye çalışıyordu. Bir şeyler yedirmeye çalışıyordu bana. Sonra yine onlar düştü, kırıldı. Kurtulacaksın dedi bana. Kurtuldun dedi.
Tamam. Sadece bir rüyaydı. Bitti. Sen zaten anne olacağını öğrendiğin günden beri ona bir şey olacak diye korkuyorsun. Bundan dolayı çok normal. Böyle aklında kalması, korkman. Hiçbir şey olmayacak.
Bir şey olmayacak benim yavruma.
Hiçbir şey olmayacak.
Stresten değil mi?
Evet. Sen de mercimeğimiz de iyisiniz. Tamam mı? Hadi. Şimdi doktora verdiğin sözleri tut. İlaçlarını iç bakalım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.